Muhterem kardeşlerim, hepimiz çok iyi biliyoruz ki biz bu dünyaya geçici olarak imtihan için geldik. Asıl yurdumuz ahiret. Efendimiz Aleyhisselam bu gerçeğe şöyle işaret eder. Kun fid dünya gariben ev abiri sebil. Bu dünyada ya bir garip gibi ol ya da bir yolcu gibi ol. Garip insan yatırımlarını gurbete yapmaz. Çünkü bilir ki eninde sonunda dönüşü vatanınadır. Gurbette çalışır, yatırımlarını kendi vatanına yapar. Muhterem kardeşlerim, bizler de bu fani alemde gurbetteyiz. Bir gün bu gurbet hayatımız bitecek ve kesinlikle gerçek hayata dönüş yapacağız, ahiret. İşte oraya giderken elimiz boş, yüzümüz kara gitmemek, kendimize yetecek bir sermaye ile gitmek önemli. Zira bu dünyanın zararları ne kadar büyük olursa olsun telafisi var. Ama ahiretin zararının telafisi yoktur. Oraya eli boş gitmemek lazım. Bunun için de yegane ömrümüz olan, yegane sermayemiz olan ömrümüzü ahiretimiz için yeterince değerlendirmek. Asr suresini çok dinlemişsinizdir. Bu surede Allah Celle Celaluhu zamana yemin ederek başlar. Vel asr innel insane lefî husr illellezîne âmenû ve amilu's salihat ve tevâsav bil hakki ve tevâsav bis sabr. Asra yemin olsun ki bütün insanlık ziyandadır. Ancak iman edenler, salih amel işleyenler, birbirlerine hakkı ve sabrı tavsiye edenler müstesnadır. Allah-u Teala bir şeye yemin ediyorsa sürekli orada iki tane hikmet vardır. Birincisi yemin edilen şeyin değerini anlatmak. İkincisi ise konunun önemine dikkat çekmektir. Burada yemin edilen şey asırdır. İslam alimlerinin bazıları asrı devr-i saadet, asr-ı saadet olarak tefsir etmişlerdir. Allah-u Teala asr-ı saadete yemin etmekle onu yegane model olarak bize sunmuş olmaktadır. Bazı alimler asrı ikindi namazı olarak tefsir etmişlerdir. İkindi namazı ve genelde namaz ibadetine Allah-u Teala dikkatimizi, dikkatimizi çekmiş oluyor. Bunun önemini anlatmış oluyor. Bazı alimler asrı yüz yıllık zaman dilimi, bazı alimler de genel zaman olarak yüz yılla sınırlı olmaksızın mutlak zaman olarak tefsir etmişlerdir. En çok da üzerinde durulan mana bu manadır. Allah Celle Celaluhu asra yemin ediyor, zamana yemin ediyor. Çünkü demek ki zaman çok önemlidir. Muhterem kardeşlerim, hiçbir insan paralarını yırtıp çöpe atmaz ya da çakmak çakıp da yakmaz. Ama para ve servetlerle alınamayacak nice zamanlarımızı nasıl da yakmaktayız, nasıl da çöpe atmaktayız. Farkında mıyız? Onun için zamanımızı en güzel bir şekilde değerlendirmek hepimizin görevleri arasındadır. Birçok insan görürsünüz, zamanını orada burada çarçur eder, sorduğu zaman ya işte zaman öldürüyoruz derler. Mesela kahvehanelerin köşelerinde, yeni tabirle kafelerin köşelerinde oturan insanlara sorsanız niye bu şekilde vakit öldürüyorsunuz? Zaten onlar da der ki ya vakit öldürüyoruz. Müslüman vakit katili değildir. Müslüman zaman katili değildir. Müslüman zamanı en güzel bir şekilde ihya edendir. Müslüman bilir ki her bir dakika kendisi için çok önemlidir. Bunu en güzel bir şekilde değerlendirmesi lazım. Zaman bugün var ama yarın yoktur. Şu andaki zamanımız bugün var ama yarın yoktur. Şu an, şu dakika yaşadığımız zaman bu dakika var ama bir dakika sonra yoktur. İstesek de elimize geçmez. Mesela diyelim ki bir otobüs şoförü bir iki saniye uyuklamayla otobüsü uçuruma yuvarlar. otuz ölü, on beş yaralı. Bu otobüs şoförüne sorsanız, deseniz eğer kendisi hayat, hayattaysa, deseniz ki üç saniyeyi geri almak için ne kadar para ödersin? Hiç düşünmeden şöyle diyecektir. Dünya malım olsa o üç saniyeyi geri getirmek için hemen öderim. Yeter ki o otuz insan ölmesin, o on beş insan yaralanmasın der. Ama o otuz üç saniyeyi Evet, dünya kadar servetlerle geri getirmek mümkün değildir. Zaman işte böyle önemli. Saniyesini dahi bütün dünyayı vererek geri getiremezsiniz. Öyleyse muhterem kardeşlerim, bu konuda çok hassas davranmak zorundayız. Müslümanın malayani ile kaybedecek zamanı yoktur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam min husni islamil mer'i terkuhu ma la ya'nih'dir. Malayani'yi terk etmek, faydasız şeyleri terk etmek kişinin dininin güzelliğindendir der Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Şimdi faydasız şeyleri bile terk etmek dinin güzelliğinden iken ve Allah Resulü Aleyhisselam o konuda bizi uyarmış iken tamamen zararlı olan işlerle vakit öldürmek olabilir mi bir Müslüman için? Kumar oynamak gibi ya da diyelim ki bilgisayar ya da internetin ya da cep telefonunun zararlı yönleriyle bir sürü zamanlar kaybetmek gibi. İnsanoğlu zamanın her döneminde çok vakit kaybına uğramıştır. Ama Allahu alem hiçbir dönemde bu kadar zaman hırsızlarının çoğaldığı bir dönem olmamıştır. Teknoloji harika bir şey, büyük bir imkan. İnsanoğlu onunla Rabbine çok rahat yaklaşabilir. Çok süratli bir şekilde Allah'ın rahmetine doğru yol olabilir. Ama görüyoruz ki yüzde doksan neredeyse insanoğlu teknolojiyle ters istikamete gitmektedir. Rabbine yaklaşmak yerine Rabbinden uzaklaşmada vasıta olarak kullanmaktadır bugün teknolojiyi. İnternet öyle, bilgisayar öyle. Bir takım işte oyunlar, oynaşlar, malayaniler hep bu şekilde bizi Rabbimizden habire uzaklaştırmaktadır. Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyurur. Ni'metani mağbunun fihima kesirun minen nas es-sıhhatu vel ferâg. İki nimet vardır ki insanların çoğu o konuda ziyandadırlar. Birisi, birisi sağlık, birisi, birisi de boş zamandır der Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Evet, sağlık konusunda da ziyanlarımız var. Ama en azından hasta olduğumuz zaman tedavi yoluna gidiyoruz. Hasta olmadan önce tedbir almak daha önemlidir. Fakat şöyle veya böyle sağlık konusunda bir şeyler yapıyoruz.
Tabii ki abur cubur yemeler, şişmanlama hastalıkları, işte hareketsiz hayat vesaire bu zamanın önemli bir belasıdır sağlık açısından. Fakat en büyük belayı biz boş zamanları çarçur etmekte. Ya da Müslümanın zaten boş zamanı olamaz ki, zamanı çarçur etmekte gerçekten her birimiz çok büyük ziyan içerisindeyiz. Efendimiz Aleyhisselam bu konuda bizi uyarmış. İşte Allah Celle Celaluhu asra yemin etmekle bu konuya dikkatimizi çekmektedir muhterem kardeşlerim. İmam-ı Kurtubi asır kelimesini tefsir ederken der ki, asrı en güzel bir fakirin sesi bana tefsir etti. Bağdat sokaklarında dolaşırken bir ses duydum. Ey Müslümanlar, sermayesi eriyen şu fakire yardım edin diyordu. Sesin geldiği yöne doğru gittim gittim. Baktım ki bir fakir kar satıyor. Hani eskiden buzdolabı, elektrik yok. Soğutmada kar bir vasıta olarak kullanılıyor. İnsanlar karlı bölgelerden kış mevsiminde karları depolara oraya buraya basıyorlar. Yazında getirip onu satarak para kazanıyorlar. İşte bu fakir de o şekilde karları getirmiş Bağdat'ta satıyor. Çöl mevsimi, güneş sıcak, yer sıcak, kar süratle eriyor. Onun için de fakir çağırırken öyle çağırıyor. Ey Müslümanlar, sermayesi eriyen şu fakire yardım edin. İşte İmam-ı Kurtubi buradan ders çıkarıyor ve diyor ki, düşündüm, bu fakir ne kadar daha çabuk bu karından satarsa onu kendisine sermayeye dönüştürmüş olacak. Ama satamadığı kar eriyip toprağa akıp gitmektedir. Ne ona ne bir başkasına faydası yok. İşte insan ömrü de, evet İmam-ı Kurtubi öyle diyor. İnsan ömrü de karın altında eriyen, güneşin altında eriyen kar misali her an eriyip tarihin kumlarına, topraklarına akıp gitmektedir. İnsan ömrünün ne kadarını daha süratli bir şekilde hayırlı işlerle, hayırlı işlerde sarf ederse kendisi için ahiret sermayesine dönüşmüş olacak. Ama aksi takdirde o ömür geçip gitmektedir.
Dünyanın bütün saatlerini durdursanız zamanı durdurmuş olmazsınız. Zaman geçip gitmektedir. Ve Allah Celle Celaluhu'nun her birimiz için takdir ettiği bir ecel var. لِكُلِّ اُمَّةٍ ecel. اِذَا جَاءَ اَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ. Her ümmet için, her insan için, her varlık için Allah Celle Celaluhu belli bir zaman takdir etmiş. Ecel geldiği zaman ne biraz alınır ne de biraz geri kalır. Peki bizim ecelimiz ne zaman? elli yıl sonra mı? elli ay sonra mı? beş hafta sonra mı? beş dakika sonra mı? Hiç belli değil, değil mi? İslam alimleri kıyameti ikiye ayırırlar. Kıyameti kubra ve suğra. Büyük kıyamet, küçük kıyamet. Kıyameti suğra bütün mahlukatın yok olacağı ya da son bulacağı zamandır. Onun bilgisi Allah'ın yanındadır. Büyük kıyamet ne zaman kopacak onu Allah biliyor. Küçük kıyamet her insanın kendi ölümü. İşte biz büyük kıyametin vaktini bilmiyoruz. Ama küçük kıyametin bize bir nefes kadar yakın olduğunu biliyoruz. Bir nefes. Aldığımız nefesi veremezsek ölmüşüzdür. Verdiğimiz nefesi alamazsak yine ölmüşüzdür. Bir varmış, bir yokmuş. Ha varmış, ha yokmuş. Şöyle çevremize bir bakalım. Günde Ankara'dan kaç insan göçüyor? Türkiye'den kaç insan göçüyor? Dünyadan kaç insan göçüyor? Bizim vaktimiz ne zaman? Ve biz de göçüp gideceğiz. Bu ömrümüz tek ve son şansımız. Öyleyse muhterem kardeşim, hiçbirimize ikinci bir ömür verilmeyecek. Öyleyse bu ömrümüzü ebedi ahiretimiz için çok daha iyi değerlendirmek zorundayız muhterem kardeşlerim. Allah Celle Celaluhu bizlere şuur ve basiret ihsan eylesin. Zamanın, ömrün değerini bilen, gençliğin değerini bilen, Allah'ın vermiş olduğu bu imkan ve fırsatları onun rızasına kavuşmakta kullanan bahtiyar kullarından eylesin. Amin. Lillahil Fatiha.